Başım dertte, başım dertte, başım dertte arkadaşlar. Şimdi siz soruyorsunuz, hayırdır, neden başın dertte? Ben sizin böyle söylediğinizi duyar gibi oluyorum. Evet arkadaşlar, uzun süredir meydanda gözükmeyen köstebek dün bahçemizi yine ziyaret etmiş. Yahu ben buna uzun süredir mücadele ettim, bir türlü kurtulamadım. Bazı arkadaşlar söyledi ki toprağı eş, tüneline su bas, o zaman kaçar gider dediler. Fakat bunu yaptım, çare olmadı. Bazıları dedi ki mazota batırılmış e, bez koy tünelin ucuna, bu çözüm olur dediler. Bu da bir çözüm olmadı. Ne yaptıysam çözüm bulamadım. Ziraatçıya gittim. Dedim ki ya benim başımda böyle bir durum var. O da dedi ki şu anda köstebek olmaz, kış uykusundadır. O dedi kör faredir. Ya dedim kör fare diye bir şey mi var? Evet dedi, kör fare var. Ben bunu ilk defa duyuyorum. Siz duydunuz mu bilmiyorum. Şimdi bunun için ne yapmam gerekir diye sorduğumda o bana bir tane ilaç verdi. Şöyle bir kapsül bu. Bunu dedi, bu dedi toprak yerinin üzerine bırak. Evet şöyle bıraktım. Şöyle bırakıyorum. Yalnız dedi elin değmesin buna. Evet şöyle bıraktım. Üzerine bir miktar zeytinyağı koy. Onu da biraz sonra koyacağım. Dedi bunun kokusuna gelir yer zehirlenir. Bilmiyorum çözüm olur mu? Sonra bir arkadaş e, bana şu pet şişeyi tavsiye etti. Yani köstebek savar dedi bunun adına. Şimdi bu iki buçuk litrelik bir pet şişeden yapılıyor. Dikine şöyle kenarlarından kesip kanat oluşturuyoruz. Şöyle altına da kızgın demirle şöyle altını deliyoruz. Şimdi buradaki temel amaç bu döndükçe şöyle rüzgar da dönüyor. Bunun gürültüsünden rahatsız olacakmış ve de sarsıntısından, yeri sarstığı zaman buna gelmez dedi. Şimdi arkadaşlar bu köstebek özellikle soğan, sarımsak, pırasa gibi bitkileri çok seviyor. Bahçenin hangi köşesinde olursa olsun gelip bunları buluyor, bunları zarar veriyor. Ayrıca bahçede bulunan domates, biber, ondan sonra patlıcan, salatalık, kabak, kavun, karpuz gibi sebzelerin de köklerini keserek bunlarına, bunlara zarar veriyor. Şimdi İnşallah benim yaptığım bu, gerek koyduğum ilaç, gerekse yaptığım bu köstebek savar buna bir çözüm bulur. Eğer buna bulamazsa, çözüm olmazsa ben de şaşırmış durumdayım. Ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Şimdi bu köstebek veya kör fare, adı her neyse, e, bitkilerin bir numara düşmanı. Özellikle dediğim gibi bahçede bulunan soğan, sarımsak, pırasa gibi bitkilerin kokusuna geliyor ve bunları birer ikişer birer ikişer bitiriyor. Emin olun, bir yaz boyunca dik, e, ektiğimiz soğan, sarımsak ve pırasalardan hiçbirini elde edemedik. Hepsi elimizden gitti. Şimdi eğer bunlar da çözüm olmazsa ben artık bahçeye tekrar soğan, pırasa, sarımsak ekmeyi düşünmüyorum. Neden derseniz bunların yüzünden kör fare veyahut da e, köstebek, hangisi ise ismi, ismi neyse, yani bunlar bize rahat vermedi. Çözüm bulamadık. İnşallah bu ziraatçının verdiği, şöyle göstereyim yakından, kapsülün veyahut da bu köstebek savarın faydası olur ve bunlar bize bir çözüm getirir. Biz de rahat ederiz. Kanalına su bastım, olmadı. Dediğim gibi e, mazot kokusuna gelmez dediler. Bezi mazotla ısladım. Toprağı eşeledim. Ondan sonra e, tünelin ucuna koydum. Fakat yine fayda etmedi. Ne yaptımsa çözüm bulamadım. Bütün bitkilerime zarar verdi. Ben bundan çok muzdaribim. Bunun çözümünü bilen varsa bilmiyorum. Bazı arkadaşlar kapan kur dediler fakat o da tehlikeli olduğunu, insanın kendisine zarar verebileceğini söylediler. Bunun için bundan da vazgeçtim. Nedir bunun çözümü bilen var mı bilmiyorum. Elbette vardır. İnsanoğlu her şeyin çözümünü bulur. Ama ben şu ana kadar bulamadım. Ne yaptımsa hep e, o bizi galip geldi. Yani bu köstebek, kör fare nedense bitkilere çok zarar veren bir mahlukat. Hatta ben bunun e, bir tanesini e, su bastım çıkardım. Bir tanesini yalnız. İki yıl önce. Sanırım kör fareydi. Yani düşün, yani bildiğiniz farenin büyük bir hali. Önünde iki tane böyle büyük dişleri var. Onlarla toprağı kazıyor.
Ve e, işi yapıyor. E, ilerliyor. Bahçenin her tarafında geziyor. Bitkilere, ondan sonra diğer dediğim gibi zepselere zarar veriyor. Zepselerin köklerini keserek kurumasına neden oluyor. Esasında köstebeğin toprağa faydalı olduğunu, toprağı havalandırdığını söylediler. Ama bilmiyorum, ben hep zararına gördüm. Şu ana kadar faydasını görmedim. Dediğim gibi uzun uğraşmalar sonunca, ondan sonra e, mücadele sonunda buna çözüm bulamadım. O ne yaptımsa emeklerim hep boşa gitti. Soğan ektim, verim alamadım. Köstebek geldi, hepsini bitirdi. Pırasa ektim, aynı şekilde. Ondan sonra sarımsak ektim, aynı şekilde. Şu anda küçük bir alana sarımsak ektim. Korkarım ki gelir onu yer diye korkuyor, korkuyorum. Yani buna bir çözüm bulabilir miyim bilmiyorum yani. Şu ana kadar daha henüz gelmiş değil. Ama belki yakında gelebilir. Şu ana kadar bahçenin sadece bir tarafına gelmiş. Oraya taze toprak çıkarmış. Neden oraya geldi bilmiyorum. Orada ıspanaklar var. Sebze olarak zaten sebze fazla bir şey yok bahçede. Onlar için mi geldi? Yoksa yazdan kalan bir iki parça soğan var. Onlara mı geldi? Bilmiyorum. Bir türlü çözüm bulamadım. Eğer çözüm bulan varsa bana da bildirirse memnun olurum. Ben de bunu uygularım. Evet arkadaşlar. Bu köstebek, kör fare, diğer zararlı mahlukatla mücadele gerekiyor. Üretim yapmak için, verim almak için bunlarla uğraşmak gerekiyor. Ben çok uğraştım ama bilhassa bu kör fare veyahut da köstebekle çözüm bulamadım. Sizlerden bunu bilen varsa bana yazarsa memnun olurum. İnşallah şu kapsülden bir çözüm bekliyorum. Eğer bunu da çözüm olmazsa artık işimiz bitik demektir. Her ne yaptımsa, her ne kadar uğraştımsa bütün emeklerim boşa gitti.
Yani burada çiçeklere dahi zarar verdi. Çiçeklerin kökünü keserek kurumasına neden oldu. Ben de bakın bunun için bazı şeylere saksıya diktim. Eğer saksıya da gelirse, saksıya geleceğini sanmıyorum. Çünkü saksılar bayağı şeysi, kapları güçlü. Artık yapacak bir şey yok. Üretim yapamayacak duruma geliriz. Yani sizlerden öneri olan varsa bana bildirebilir. Bahçede aslında çok fazla bir şey yok. Ama yaz aylarında, bahar aylarında ister istemez bir şeyler ekiyoruz. Ektiğimiz bu ürünün de karşılığını almak istiyoruz. Örneğin soğan, sarımsak, pırasa ekiyoruz. Örneğin domates, biber, patlıcan, kabak, ondan salatalık, marul ekiyoruz. Eğer bunlara da zarar verirse bizim emeklerimiz boşa gidiyor. Yaptığımız, aldığımız fidanlar, sulama, sulama yapıyoruz. Bunun karşı bu emek, ondan sonra ilaçlama, gübre, tüm bunların emeği boşa gidiyor. Onun için artık ben son çare olarak işte bana ziraatçının verdiği bu kapsüle güveniyorum. Eğer bu kapsülde çözüm olmazsa ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Şaşırmış durumdayım. Yani bu köstebek savarın da pek çözüm getireceğini sanmıyorum. Yani neticede yukarıdan bir gürültü çıkarıyor. Rüzgar olduğu günler. Diğer günler yine yok. Ama bunun bilmiyorum. Arkadaş bana tavsiye etti ama ne nasıl bir çözüm olur bilmiyorum. Bunu deneyip bilen varsa onlar bilir ancak. Ben şu anda daha yeni yapmış durumdayım. Onun için bu köstebek savar dedikleri aparatın çözüm olup olmayacağını zamanla deneyip göreceğiz. İnşallah çözüm olur. Zaten çözüm olursa bahçenin dört bir yanına yapıp oralarda kullanmayı düşünüyorum. Evet bakın rüzgar geldi. Gürültüyle yeri de sarsıyor. İnşallah çözüm getirir. Evet arkadaşlar. Evet ben gibi bahçesi olup yani bu dertten muzdarip olanların nasıl bir çözüm bulduğunu ben de merak ediyorum. Dediğim gibi yani ziraat mühendisine danıştım. O da fazla bir şey söyleyemedi. Ancak bu öneriyi getirdi. Onun arkadaşını arkadaşıma söyledim. O da bana bu aparatı önerdi.
Diğer kişiler dediğim gibi su bas dedi, olmadı. Mazot, e, mazotlu e, bez koy, e, kazda şey, tünelin ucuna mazotlu bez koy, onun kokusuna gelmez dediler. O da çözüm olmadı. Kapan kur dediler. Ben de ona yanaşmadım. Çünkü kapanın insan hayatı için tehlike olacağını, bunun kurulmasının ustalık gerektiğini, bunu herkesin e, rahatlıkla yapamayacağını söylediler. Onun için arkadaşlar, yani bu çözümü bilen, bulan varsa, bana yazarsa, bana bildirirse ben de çok memnun olurum. Çünkü çok muzdaribim. Beni birkaç yıldır hiç verim elde edemiyorum. Bahçem küçük ama bana yetiyor. Yani ben buradan e, ticari değil de hobi amaçlı bir şeyler yapmak istiyorum. Fakat dediğim gibi ne yaptımsa çözüm bulamadım. Bu kör fare denen mi, köstebek mi, artık her neyse bana sürekli zarar veriyor. İnşallah gelip bak bu yetişen ıspanakları da zarar verirse bütün üç dört aydır yaptığımız emek, attığımız gübre e, boşa gidecek. Biz de bundan verim alamayacağız. Arkadaşlar, yani dediğim gibi bu köstebek veya kör fare her nereden geliyorsa, komşulardan mı geliyor? Yan komşudaki bahçelerden mi geliyor? Yoksa sokaktan mı geliyor? Nereden geldiğini ben de çok merak ediyorum. Onun için yani dediğim gibi mücadele gerekiyor. Bu mücadelede ben şu ana kadar yenik durumdayım. Her ne yaptımsa fayda etmedi. Çözüm olan varsa bana dediğim gibi bildirse çok iyi olur. Çünkü bütün yaptığım emeklerin boşa gittiğini, hiçbir verim alamadığımı, çözüm üretemediğimi, ne yaptımsa emeklerimin boşa gittiğini, artık mücadeleden yıldığımı, mücadele etmekten usandığımı söylemek istiyorum. Yani bu mücadele uzun soluklu bir mücadele. Ama inanın ki ben bunu uzun süredir yapıyorum. Her türlü tedbiri, her duyduğumu uygulamaya çalışıyorum. Ama dediğim gibi bir çözüm bulamadım. Bir, fa- e, bir fayda göremedim bu çözümlerden. Yani onun için artık tek mücadeleyi bırakmak zorunda kalacağım. Artık işi oluruna bırakacağım. Ne yaptıysam çünkü çözüm bulamadım. Ne yaptıysam fayda etmedi. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. İnşallah sizin de başınızda böyle bir dert yoktur. Böyle şeylerle uğraşmıyorsunuzdur.